Bu fotoğrafa iyi bakın. Bir şeyler görebiliyor musunuz? Göremiyorsanız biraz daha dikkatli bakın. İsterseniz gelin biraz yaklaştıralım. Şu an gördüğünüz normal bir şirinler, değil mi? Hatta kendisi Şirin Baba. Aslında o kadar masum olmayan bir yaratık. Tabii ki Minecraft'ta. Daha önce Minecraft'ta kimse bunun konusunu ele almamış. Bugün biz de Minecraft'ta gerçeği gün yüzüne vaktini çıkartıyoruz.
Yani birkaç bulgular buldum. Minecraft Wikipedia'sının üç yüz yetmiş birinci sayfasında.
Vahşinin dünyasına giriş yaptık. Normal bir Minecraft dünyasına benziyor. Şu an bir anormallik göremedim. Fakat bu görmeyeceğimiz anlamına gelmez ki yalan da olabilir. Emin olamayız. Şimdi o yüzden Minecraft'ta normal bir survival oynuyormuş gibi. Tabela var. Bir tane tabela var. Ben nasıl bunu fark etmiyorum? Acaba yeni mi geldi o tabela bilmiyorum ama şu an bir tabela var. Minecraft dünyası oluşturduğum zaman ama asla ama asla tabelalarla karşılaşmazsınız. Fakat şu an bir tabela gördüm ve bir garip ses geliyor. O ses de neydi? Tamam, her şey normal ama burada beni tanıyor musun yazıyor. Ve ilk iki harfi büyük yazılmış. Bize bir verilmiş şifre olabilir ve beni tanıyor musun? Acaba kimden bahsediyor? Hey, o orada bir tane daha tabela var. Oraya gitsek mi? Acayip gerildim. Çünkü Minecraft dışı sesler de duyuyoruz. iki üç tane odun kırıp hemen oraya doğru gideceğim. Şu an uzaktan bir şey görüyorum. Ağacın arkasındaki ne? Bana mı geliyor o? Merhaba. Canlarım bakın bu videoyu başından sonuna kadar izleyin. Eğer bir şeyler fark edemezsem kesinlikle yorumlara yazmanızı istiyorum. Tamam. Sakin. Tepede bir şey var. Neyse. Tapınak yazıyor. Hadi canım. Abi ağacın arkasındaki tapınak ne? Arkadaşlar Minecraft'ta kesinliği imkanlığı hiçbir şekilde olmayan bir tapınak. Böyle bir şey yapı yok Minecraft'ta. Normal bir şekilde asla çıkmaz böyle bir tapınak. Bir tane sandıklı vagon var. Bunu açalım. Bir şey yürüdü. Bir şey yürüyor. Bir şey yürüyor. Yemin ederim bir şey yürüyor. Bak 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 bak. Çok dikkatli dinleyin. Bu yürüyen şey ne? Şunları alalım. Çok ama çok dikkatli izleyip ve dinleyin arkadaşlar. Hepsini aldım. Şu ağacın arkasında bir yansıma vardı. Ben mi yanlış gördüm emin değilim ama arkadaşlar tapınağa giriyoruz. Girmeden önce vahşi nokta exe yazıyor. Burada ne yazıyor? Vahşi nokta exe. Oğlum hepsinde vahşi nokta exe yazıyor. Şu an bildiğiniz Minecraft'ta şirinlerin vahşisini buldum. Kendisi numara yapıyor bu seed'de. Bize her yaptığı numara başka bir çağrılışım. Ses geldi yine. Arkama bakacağım. Merhaba. Kim var? Tapınağa dikkatli bir şekilde bakmamız lazım. Tapınağa cart diye girersek biz sıçabiliriz. Girelim mi? Buraya girersek bir daha çıkamayabiliriz. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Hadi let's go. Şimdi bir tane, hatta iki tane fıçı var. Diğerini açacağım. Bir tane kitap çıktı. Şirinler, meşaleler, meşe kütükleri, sopalar. Geri kalanını boş ver. Aşağıdan sesler geliyor. Şunu bir okumamız lazım kesinlikle. Bütün gerçekler gün yüzüne çıkıyor olmalı. Kitapta sadece bunu yazıyor. Bir kitabın ismi... Bu ses ne? Bu ses ne? Şirinler yazıyor kitabın üstünde ve vahşi nokta exe yazan kişiler. Okey. Elimize meşaleleri almamız gerekiyor sanırsam. altmış dört yüz yirmi sekiz tane var. Merhaba. Meşaleyi alacağım. Koyalım. Aydınlata aydınlata gitmek. Bir tane daha tabela var.
Ses geliyor. Bir dakika, ne yazıyor? dört bin altı yüz altmış dört. Fıçıyı açtığımda Sen şaka yapıyorsun. Sen şaka yapıyorsun. Bu nasıl olabilir? Gerçekten şu an benim dünyamda vahşi mi var? Ya biz bizi neden öldürmek istedi? Biz ona bir zarar vermedik. Acaba bizden tapınağa girmemizi istemiyor mu? Bize oynadığı numaralardan bir tanesi bence tapınak. Bunu ben mi kırdım? Bu ağacı ben mi kırdım? Bakın normalde böyle bir şey oluşmaz Minecraft'ta. Şundan bahsediyorum. Bu ağacı ben mi kırmış mıydım? Tekrar o tapınağa gireceğim. Bakalım içeride. O ne? O ne? Hadi canım yapma. Tapınağa tekrar gireceğiz. Çok gerildim. Bunu yapsak mı? Dom domuzun domuzun gözlerini gördünüz mü? Domuzun gözlerini gördünüz mü? Dikkatli bir şekilde izleyin. Bakın domuzun gözlerine bakın. Abi Allah belamı versin, bu domuzun gözleri beyazdı. Şu diğer domuz muydu acaba? Abi eminim bu gözleri bembeyazdı. Yukarı çıkıyorum. Abi bundan bahsediyorum. Biri bana bunu açıklayabilir mi? Bir domuzun gözleri, bak şu an ellerim nasıl titriyor. Şu, şu an karşımdaki domuzun gözleri beyaz. Ve Minecraft'ta nasıl? Yanına gidiyorum. Bana geliyor. Hayır. Oğlum nasıl nasıl bu nasıl bu olabilir? Domuzun gözleri nasıl beyaz olur beni niye kovalıyor? Tamam, tapınağa girmenin vakti geldi. Artık neyle yüzleşeceksek bir an önce yüzleşmek istiyorum. Abi bütün bu yaşadıklarımız, bütün bu yaşadıklarımızı geçtim. Bu tapınağın oluşma ihtimali sıfır. Nasıl olabilir bu ya? Abi gerçekten bu kadar biraz fazla gibi sanki ya. Şu an bir benim sunucumda mı girdi? Ses duydum. Birisi şu an girdiğim sunucuya girdi. Yemin ederim girdi. Ekmek Kur'an çarpsın birisi var. Şu an tepemde birisi var. Size yemin ederim tepemde birisi beni izliyor. Duyuyor musunuz sesleri? Tepemde şu an birisi var. Kimin olduğunu bilmiyorum. Offline bir sunucu. Whitelist açık. Yani benim izin vermediğim kimse giremez bu sunucuya. Bir tane şalter. Fıçı. Kim lan o? Hay yazacağım. Merhaba. Şu an oyunun ses komutları açık arkadaşlar. Konuştuğum kişi eğer oyundaysa beni duyabiliyor. Şalter indirsek mi? İndirdim. Merhaba. Örümcek sesleri var. Çok fazla örümcek var. Ekmek elimizde kalsın, ne olur olmaz. Burada da bir tane iskelet kafası var. Devam ettiğim takdirde aşağı inen bir yol.
Daha devam var bunun. Merhaba, Creeper var. Creeper. Lan! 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 O ne? O ne? Örümcek değil değil mi o? Örümcek miydi o? Neydi o? Dostlarım o neydi? Onu ne böyle örüm, ne örümceği, ne örümceği? Ne örümceği, nesin sen? Bu örümcek değil. Bambaşka bir şey. Oğlum bir an örümcek sandım. Yok mu bizim baltamız falan ya? Bak yine bir şey. Bak ben size ne demiştim? Tepemde birisi var demiştim değil mi? Gördünüz. Lan eşşoğlu eşek. İki balta yaptırmadın. Okey. Şunu yiyelim. Bu varlığın ne olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Gözleri kırmızıydı ve karanlık bir varlık. Ve bir Steve, Steve'e benziyordu biraz. Şu an dünyamda... Ulan! Çok sinirlendim. Bir Creeper yüzünden öldüm ya. Tekrar o tapınağa gireceğiz. Örümcek ağından korktum ya. Merhaba. Tekrar geldim. Creeper yok şu an etrafta. Gizli bir oda var. O gizli odanın geçişi acaba. Bak burada çocuk sesleri geliyor. Buradan itibaren. Şunu alalım. Meşaleleri koyalım bir yandan. Almayacağım artık. Fıçıların içinden pek de önemli bir şeyler. Bir gö- göz gördüm. Bir göz gördüm sanki. Bir dakika, şuralara bakalım. Her yere didik didik bakacağız arkadaşlar. Çünkü böyle bir yapının oluşması Minecraft'ta imkansız. Merhaba. Bu ne ya? Garip. Yukarıda bir şeyler var mı? Yok. Çocuk sesleri. Yeşil göz gördüm lan. Şurada bir yeşil göz var. Dur sen bir dur bir dur. Lan zombi. yetmiş kilo yememiz lazım. Bir şey yememiz lazım. İskeletler var orada. Orada bir şey var. Kaan beni izliyor lan. Şöyle bakacağım. Hala beni izliyor. Oğlum orada lan saklanıyor. Her an altıma sıçabilirim. Şu meşaleyi koy. Bana saldırmaması gerekiyor. O ne? Dilimi yuttum. Gelme, gelme. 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 O neydi? O neydi lan? Ben ne yaşıyorum şu an Minecraft'ta? Gitti mi? Galiba gitti. Şu an dünyamda kimse yok. Sadece ben varım. Bayağı bir garip. Çok gerildim şu an. İskelet iki tane. Lan. Arkamda da cidden bir, bir can, bir can, bir can. Kaçma, kaçtım, kaçma. Son anda. Hala beni mi takip ediyor? Cidden şaka mısın sen? Oraya biz nasıl gireceğiz? Burada çıkamıyoruz. Oğlum niye benim bu kadar hızlı koşuyor? Gel oğlum buraya bak gel. Öyle eşek beni öldürdü ya. Şimdi eğer vahşi nokta exe bizimle numara geçiyorsa, arkada bir şey duydum. Altında bir şey duydum. Yemin ederim buranın altında hızlı bir şekilde koşuyoruz. Merhaba. Abi duydunuz mu? Merhaba, burada kim kim var lan burada?
Arkadaşlar eğer bizimle oyun oynuyorsa onu kızdırdığımız için ki şuradaki şeyi görüyor musunuz? Orada hafif bir ışık var. Muhtemelen orada bir şeyler olabilir. Ki oraya odaklanınca ses geldi. Duyuyorsunuz zaten şu an. Oraya doğru bir devam edelim. Bak hala ışık var. Eminim orada ışık var. Lavdan kaynaklı değil arkadaşlar o. Bir ışık var. Bir yerleşim yeri gibi bir şey. Ve kimin olduğunu bilmiyorum. Sıfır bir Minecraft dünyası lan bu. Dostlarım şimdi oraya doğru gidiyoruz. Şu an karşınızda. Tam olarak onun önündeyiz. İlk defa şu an buraya gireceğiz sizlerle birlikte. Hazır mısınız? Hadi girelim. Merhaba. Burayı kırabiliyor muyum? Evet. Arkasında ne olduğunu çok merak ediyorum ya. Oha. Birinin evi. Bu, bu birinin evi. Bu birinin evi kesinlikle. Bu, bu kimin evi? Yatak var. Sandık var. Küçük bir ev. Gizli bir ev ve kulübe. Etrafı bilerek kapalı galiba. Çünkü kesinlikle birisinin girmesini istemiyorlar. Ve biz de buraya gireceğiz. Çok gerildim. Ve canlarım buraya girdiğimiz takdirde her şeyi göze almamız gerekiyor. Çünkü bu bir vahşi nokta exe'nin oyunu olabilir. Ama ben giriyorum bir şekilde içeri. Şu an girdim. Etrafına bakacağım öncelikle. Bir dakika. Burası girilebiliyor zaten. Yok, girilemiyor. Bakın buraya girilemiyor. Eğer burayı kırmazsanız, tam olarak tarif edemedim. Şu çitleri kırmazsanız bu evin içine giriş sağlayamıyorsunuz. Yatağa girdim ve bir tane spawn point çektim. Bunlar, bunu açmasa mıydım acaba? Ben bunu açtığım için başıma bir bela almış olabilirim. Geri yukarı nasıl çıkacağız? Tabii ki baltamız falan var. Ama şuradan bir blok toplayarak yukarı çıkabiliriz. Yine bir ses var. Yine bir ses duydum. Yemin ederim bir ses duydum. Duydunuz mu? Merhaba. O ses buradan mı geldi? Ağacın arkasında bir şey. Ağacın arkasında mavi. Çimlerden mi yoksa o? Bir dakika. Merhaba. Şirinler. Vahşi neredesin? Abi az önce gördük onu. Buradan beni izliyordu. Buradan beni izliyordu. Merhaba. Bakın mantarlar var burada. Muhtemelen buradaki mantarları topluyor. Bildiğiniz üzere şirinler mantarları çok seviyor. Bak yine ses geldi. Merhaba. Acayip gerildim. Kim var lan burada? Arka, arkamdaki ne? Arkamdan bir ses geliyor. Bakmak istemiyorum. Bakmak istemiyorum. Hayır abi. Bunu yapamayacağım. Çok gerildim. Arkamda yemin ederim bir ses duydum. Duydunuz mu? Altında mı lan yoksa? Altından mı geliyor ses? Aşağıdan gelmiş olamaz bence. Öyle bir ihtimal yok. Eğer şu an doğru yere gidiyorsak orada bir yapı var. Evet, evet, evet. Büyük bir şeye benziyor. <gasps> Beni kovalıyorlar. Beni kovalıyorlar. Bunlar ne? Bunlar niye böyle bir... Minecraft'ta böyle bir şey yok. Nasıl lan? Hayır, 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 hayır. Bunlar sürekli çıkacak. Allah. Ve evet, bence şu anda zamanı geldi. Bu tapınağa tekrar giriş yapacağız. Eğer ki sadece bu tapınağın içerisinde karşılaşıyorsak, tahmin ettiğime göre öyle. Bu tapınağın en altında muhtemelen vahşi nokta exe ile yüzleşeceğiz. Merhaba, tekrardan ben geldim. Her yer tahmin ettiğim üzere çok ıssız. Buradan mı gitsek acaba? Meşale koyayım. Nasıl, nasıl, nasıl? Elinde, elinde yosun taşı olan bir zombi. Zombi. Hayır, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Ölmek yok, ölmek yok. Oraya kesinlikle gitmemiz lazım da. Hayır, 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 hayır. Hayır. Anlaşılan oraya daha güçlü bir şekilde gitmemiz gerekiyor. O yüzden sonraki bölümü bekleyin arkadaşlar. Ve bu videoya en az beş bin like bekliyorum. Hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açın.